Evet, bugün yirmi üç Ekim iki bin on birde on dört sene önce burada Van'da büyük bir yıkım yaşadık. Büyük can kayıpları ve yıkımları yaşadık. Ondan sonra da Türkiye büyük depremler gördü. Ümit ediyoruz ki bu depremlerden ders çıkarmışızdır ve bundan sonra bu derece büyüklükteki depremlerde inşallah can kayıplarımız olmaz. Bu vesileyle ben hayatını kaybeden, vefat eden bütün depremzedelere ben Rabbimden rahmet diliyorum. Buradan zarar görmüş, can ve mal kaybına uğramış insanların da inşallah çektiklerini kendileri için kefaret-i zunub olarak görmesini Rabbimden diliyorum. Bugünlerde özellikle dünya gündeminde gördüğümüz gibi çok büyük olaylar ve değişime gebe meseleleri görüyoruz, yaşıyoruz, müşahede ediyoruz. Tabii bu bir süreçtir ve e, özellikle son yirmi yirmi beş senedir dünya üzerinde küresel emperyalistler büyük oyunlar oynamaktadır. Hesaplarını tatbik etmek için büyük oyunlar oynamaktadırlar. Ve bu oyunların neticesinde belki onların yirmi sene, otuz sene önce plan ve program yaptıkları bazı hesapları biz daha bugün yeni müşahede ediyoruz, yaşıyoruz. Bu da bizim maalesef yaşadığımız coğrafyanın bir kaderi olarak biz ancak olaylar bizim önümüze geldiğinde, ancak sıkıntıları yaşadığımızda, canımız acıdığında belki bazı şeylerin farkına varıyoruz. Ümit ediyoruz ki artık bu derece oynanan oyunların figürü olmaktan çıkar. Artık yapılan oyunların, yapılan planların bir parçası olarak masanın etrafında oturan bir bileşen olarak da kendimizi görürüz. Bizim ümidimiz, dileğimiz ve umudumuz bu yöndedir. Evet, malumunuz olduğu üzere özellikle iki bin onda başlayan bu ve adına Arap Baharı diye tabir edilen dünyada, özellikle bizim coğrafyamızda, İslam coğrafyasında büyük olaylar yaşadık. Biz bunu daha sonraki süreçte Amerika Dışişleri Başkanlığı da yapan Condoleezza Rice'ın bir mülakatında, bir makalesinde şöyle karşımıza çıkacaktı. Orta Doğu'da yirmi iki ülkenin sınırları değişecek, bunun içinde Türkiye'de var diye bir makale yayınlanmıştı. Ve biz şu anda görüyoruz ki bu on beş sene önce, yirmi sene önce, yirmi beş sene önce yapılan plan ve programlar bugün günümüzde artık yansımasını vatandaşlar olarak görüyoruz. Biz HÜDA PAR olarak iki bin on ikide bu programımızı, parti programımızı yazarken bu konulara dikkat çekmiştik. Dünyada şu anda beş tane ülkenin hakim olduğu, istediklerini uygulayabildikleri, istediklerini veto edebildikleri bir uluslararası düzende, düzlemde bir platformda yaşıyoruz. Bu kabul edilebilecek bir şey değildir. İslam coğrafyasının iki milyarlık İslam ümmetinin şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir temsilcisi yok. Afrika'nın bir temsilcisi yok. Bu anlamda oynanan oyunlarda sadece oyunun bir figürü, bir e, piyonu şeklinde muamele görme durumunda kalıyoruz ve bu toplumların lehine olabilecek uluslararası ilişkilerde ya vetoyla karşılaşıyoruz ya da çok zalimane bir uygulama olmasına rağmen birilerinin vetosuyla müdahaleden, belki dünya müdahaleden kaçınıyor, müdahale edemiyoruz. Bugün belki Gazze'de yaşadıklarımız bunun bir tezahürüdür aslında. Bugün yaşanmış bir olay değil, yedi Ekim'den itibaren oluşan bir sorun değil aslında. Ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu mütegalibe ülkeler, galip olan ülkelerin oluşturmuş olduğu bir düzenin aslında günümüze kadar gelen yansımalarıdır. Ülkeleri bölerken, sınırları çizerken sorun olabilecek, insanların birbirlerine didişmesini gerektirecek, ülke içinde sorun ve sıkıntıların oluşmasına sebep olabilecek sürekli sorunlarla baş etmek konusunda mücadeleyi artırmak, devletin bu konuda bütün enerjisini kendi iç sorunlarıyla, mücadeleyle atlasın diye bir plan ve program dahilinde maalesef coğrafyamızı böldüler. Özellikle coğrafyamızın en önemli sorunlardan bir tanesi de bildiğiniz gibi Kürt meselesidir. Ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sınırlar çizilirken Kürtlerin yaşadığı toprakların aralarına sınırlar koyarak her ülkede bir parça Kürt halkının kalmasını sağlayıp bulunduğu ülkelerde bir sorun gibi görülmesi, bir sorun gibi muamele görmesi için bir plan ve proje e, ürettiler. Maalesef ülkemizde bu, bu konuda sorun yaşayanlardan, sorun yaşayan ülkelerden bir tanesi olarak ilk günden itibaren biz bu sorunu yaşıyoruz. Ve özellikle ülkemizde sadece sınırlarla, kardeşler arasında, akrabalar arasındaki sınırlarla mücadeleden ziyade Cumhuriyet'in kuruluşunda temel ilke edinen iki temel unsurumuz vardı, iki temelimiz vardı. Cumhuriyet maalesef laiklik ve Türk ulusalcılığı, Türkçülük üzerine kurulu bir düzlemde oluşturulmaya çalışıldı. Ve bu her iki temel sorun da maalesef bugüne kadar katliamlara, yıkımlara, sorunlara neden oldu. Biz özellikle bu ilk günden itibaren oluşturulmaya çalışılan ve oluşan ve bu yaşadığımız, sıkıntılarını yaşadığımız, yüz binlerce insanın canına mal olan, milyonlarca insanın yerinden yurdundan kopmasına sebep olan bu meselelerle ilgili olarak ülkenin temel bir sorunudur. Bunun mutlaka çözülmesi gerekir. Bu sorun çözülmezse ülke huzur ve güvene karışmaz diye bir politikayla biz bugüne kadar geldik ve hep bunu diri tutmaya çalışıyoruz. Şunu dile getiriyoruz. Biz kendi aramızdaki bu iç sorunlarımızı, oluşturulan, suni olarak oluşturulan bu iç sorunlarımızı çözmezsek yirmi iki ülkenin sınırları değişecek diye bizden on bin kilometre uzakta birilerinin yaptığı plan ve programların maalesef oyuncağı haline geliriz. Ama biz kendi iç sorunlarımızı halledersek dışarıdan birisinin müdahale etmesine fırsat vermemiş olacağız. Bizim asıl yapmak istediğim mesele budur. Ve bu belki ümit verici bir durumda biz iç kalemizi tahkim edelim diye bir plan ve programla özellikle son bir, bir buçuk yıl içerisinde söylemlerle biz e, konuşuyor ve gündeme geliyoruz. İç sorunlarımızı halledelim. Evet, biz iki bin on ikiden itibaren iç sorunlarımız var. Türkiye'de etnik sorunlar var, Türkiye'de dini sorunlar var, mezhebi sorunlar var, sosyal sorunlar var. Bunların mutlaka halledilmesi lazım ve biz HÜDA PAR olarak da parti programımızda ve bugüne kadar uyguladığımız politikalarla biz inşallah bunların çözüm yolunu üretmek konusunda da ciddi gayretler içerisinde olduk. Malumunuz olduğu üzere biz e, Kürt meselesi HÜDA PAR'ın temel meselelerden bir tanesi olarak sürekli üzerinde durduğumuz hususlardan bir tanesidir. Biz iki bin on beş yılında birçok sivil toplum kuruluşuyla beraber Kürt meselesine İslami çözüm adı altında bir çalıştay yapmıştık Diyarbakır'da. Büyük ses kestirmişti o dönemde, takip edenler bilir. Türkiye'de bu konuda söz söyleyen, bu konuda dertli olan ve çözüm mercinde olabilecek birçok insanımız orada gelip düşüncelerini dile getirdiler, çözüm önerilerini dile getirdiler. Biz bunların hepsini bir araya getirdik, bir kitapçık olarak da istifadeye sunduk. Yine bu Şubat ayında on beş on altı Şubat'ta Diyarbakır'da Kürt meselesine insani çözüm adıyla iki günlük yine bir çalıştay düzenledik. Bu konuda siyasetçiler, e, sivil toplum kuruluşları, kanaat önderleri gelip burada görüşlerini dile getirdiler. Çözüm önerilerimizi sunduk. Sonuç bildirgesiyle bunu Türkiye'ye ilan ettik ve bunu da inşallah kitaplaştırarak yine istifadeye sunduk. İnşallah bu önümüzdeki cumartesi günü yine Van'da Kürt meselesine insani çözüm adıyla bu Diyarbakır'ın devamı olabilecek nitelendirdiğimiz bir çalıştay inşallah düzenleyeceğiz. Yine konusunda uzman ve bu konuda daha önce söz söylemiş, söz söyleme kabiliyeti olan, bu konuda dertli olan insanlarımız, siyasetçilerimiz, toplum önderlerimiz inşallah burada sunumlarını yapacaklar. Biz bu çalışmalarımızla bir iki çalıştay yaparak bu sorunu çözeceğiz. Bunu Van'daki programdan sonra artık önümüzde Kürt meselesi diye bir mesele kalmayacak. Bu sorunlar çözülecek iddiasında da değiliz. Bu konuda daha önce Diyarbakır'da konuştuk. Bu şu anda eksik kalan konuları konuşacağız. Bundan sonra bu konuda konuşulmadık söz kalmayacak gibi bir iddia da iddiamız da yok. Hatta şunu da biliyoruz. Aslında bu konuda şu gök kubbede söylenmedik bir söz aslında kalmadı. Yani söylenebilecek belki birçok şey söylenmiş. Belki gündem değişiyor, dünyadaki konjonktür değişiyor. Bunlarla ilgili yeni çözüm önerileri gelebilir. Ama gerçekten bu konuda çok geniş bir anlamda özellikle son on beş yirmi yıl içerisinde çözüm önerileri olarak çok şey söylendi. Herkes bu alana indi ve kendi düşüncelerini dile getirdi. Ama şunu görüyoruz. Yani biz belli bazı periyotlarla bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, çözüm önerilerimizi dile getiriyoruz ama bir şeyler oluyor, masa devriliyor ve gündemden düşüyor. Bizim yapmak istediğimiz şey budur. Bu bir sorundur. Bugün oluşmuş bir sorun değil. otuz sene önce, kırk sene önce, elli sene önce de oluşmuş bir sorun değil. Bu ilk günden beri, bu devletin kuruluşundan beri maalesef oluşan bir sorundur. Çünkü temelleri bize göre yanlış atılmış bir Sosyoloji içerisindeyiz. Bizim sosyolojimize, bizim inancımıza ve kültürel yapımıza, etnik yapımıza uygun olmayan işler yapıldı ve biz bundan dolayı çok acı çektik. Belli dönemlerde bu bunun konuşulup belli dönemlerde artık bu sorun kalmadığı gibi bir durumla karşı karşıya değiliz. Yani meşhur tabiriyle şeyleri halı altına, çöpleri halı altına süpürmekle, yani görünür olmaktan çıkarmakla bu sorun hallolmuyor. Yani artık sorun yok, bak terör de yok, şiddet de yok. O nedenle bu sorun bitti gibi bir durumda değiliz. Böyle bir yaklaşım bizi gelecekte daha büyük sıkıntılara ve sorunlarla karşı karşıya getirebilir. Bu nedenle bu sorun olduğu sürece, Kürt meselesi gibi bir mesele gündemde olduğu sürece biz bunları gündemde tutmak, bu sorunun varlığını tüm bu millete göstermek, özellikle bu hükümette olan iktidar çevrelerine bunu iletmek, gücü yeten, erki olan insanların, yani durumu değiştirebilecek durumda olan insanları burada bir farkındalık oluşturmak için sürekli gündemde tutmaya çalışıyoruz. İnşallah çok uzun sürmez ama bu mesele konuşuldukça, konuşulmaya devam ettiği sürece bu Kürt meselesine çözüm arayışlarımız başka illerde, başka şehirlerde ve başka şekillerde inşallah gündeme gelecek ve biz bunu devam ettireceğiz. Sorunumuz sadece Kürt meselesi mi? Elbette sadece Kürt meselesi değil. Ekonomik sorunlarımız da var, başka siyasi, sosyal sorunlarımız da var. Bunun dışında yani ülkenin değişik kesimlerinde değişik sosyal grupların kendine has sorunları da var. Elbette bunlar da çözülmek durumunda. Ama temel iki sorunumuz var. Türkiye'de inanca taalluk eden meselelerde bir baskı var. Laiklik dayatmasından dolayı insanlar dinlerini olduğu gibi, istedikleri gibi yaşamıyor. Bu bir sorundur ilk günden beri ve çok can kaybına yol açmış. İkinci bir husus da Türkiye'de maalesef Türkçülük üzerine kurulu bir sistemimiz var ve bu da Türk olmayan diğer insanların anayasal olarak ve hukuken yok sayılmasına sebebiyet verecek uygulamalara gidiyor. Şimdi şu haksızlığı da yapmayalım. Yani otuz sene önceki durumda değiliz. kırk sene önceki durumda da değiliz. Belki inkar artık vardır diyemeyiz. Ama Türkiye'de Kürtler kendi Kürt kimliğiyle istediği şekilde bir yaşama, istediği gibi bir davranmaya ve devlet kademesinde bulunma gibi bir durum henüz söz konusu değil. Henüz siz Türkiye'deki iki kurucu unsurdan birisi olan Kürtler kendi diliyle bu milletin meclisinde kendi diliyle konuştuğu zaman mikrofonlar kapatılabiliyor ve bu sözler kesilebiliyor. Sadece Kürtçenin resmi olarak kabul edilmemesi, resmi olarak görülmemesi ve bununla ilgili kanunların olmaması bile bence bu sorunun varlığını kabul etme anlamında yeterli bir şeydir. Ama sorun çok daha büyüktür, çok daha kapsamlıdır ve sadece dil meselesi olarak da adlandırılabilecek bir mesele değildir. Bunun için mutlaka bu soruna odaklanmamız ve bu sorunu çözmemiz lazım ki oynamak, dışarıdan oynanmak isteyen o oyunlarda biz de bir alet olmayalım, bizim üzerimizde oyunlar oynanmasın. Bizim aramızdaki bu farklılıklar bir çatışma ve kavga vesilesi olmasın. Bir renklilik, bir kültür mozaiki haline gelsin. Bunu yapan ülkeler var ve bizim medeniyetimizde de bu vardır. İslam toplumlarında asla kavimlerin farklılıkları Bir ötekileştirmeye sebebiyet veremiş. Herkes o İslam dairesi içerisinde kendi kültürünü yaşamış ve bunu e, gelecek nesillere de aktarmıştır.